Abi şimdi Trabzonspor e, derbilere karşı bir üstün olduğu için e, yenebileceğini umuyorum. Ama Galatasaray'ın forveti olsun, orta sahası olsun, defansı olsun gayet güçlü bir takım. Ama Trabzonspor e, bunlara karşı kazanabileceğini umuyorum. E, kupayı alacağına inanıyorum.
Trabzonspor kazanır.
Kupa, kupayı kim alır?
Galatasaray alır bence.
E, Galatasaray muhakkak yener, büyük bir tahmin ediyorum.
Kupayı alacağız.
Yenilir mi? Alır mıyız kupayı?
Hakemlerle getirirler işi ya. Tutmuşlar iki takım. Bu ne ya? Biz kabul etmiyoruz bunları ya. Trabzon tabii, tabii canım, onların üstüne dönüyor bu ya. Ayıp ya.
Bu maç ne olacak?
Bu maç ne olacak? Alacağız, kupayı alacağız Allah'ın izniyle. Ama hakem faciası yaşamayalım yani. Bu ne ya? Bıktık bunlardan ya.
Biraz cesaretli oynayalım. O kırk beş numaraları var. Onu bir kişi tutsun onu, diğer hiç şey etme. Biz Galatasaray yerle bir etmesek Nwakaeme'den bile ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak Bakay üstüne basarak söylüyorum. Nwakaeme'den. Nwakaeme'ye gerekli bırakır da eğer çıkarsak Galatasaray bizi rahat yener. Ama Nwakaeme sahada olursa, çünkü top tutacak olan Nwakaeme. Çünkü biz Galatasaray iki maçta da rahat yeneriz.
En baba bir maç yeneriz biz.
Bence Ziraat'ı alırız. Diğer ligde de yeniliriz abi.
Trabzonspor'un başkanı Sayın Ertuğrul Doğan e, bu federasyon başkanına nasıl bu kadar tahammül ediyor ki ikisi de Trabzonlu. E, ben e, Hacı Osmanoğlu'nun Trabzonlu olduğundan da şüphelenmeye başladım. Bir Trabzonspor kulübüne başkanlık yapacaksın. Bu kadar Trabzonspor'u doğuracaksın. En son oynanan maçta da offside olmayan golümüzü offside verdiler. Bu sene sayabilirim. Tam otuz altı puanımızı aldılar, çaldılar. Yazıklar olsun, onların burnundan fitil fitil gelsin. Trabzonspor bir sürü para veriyor. Ben emekli bir insanım. on yedi milyon maaş alıyorum. Ben Trabzonspor'u destekliyorum. Hacı, Hacı Osmanoğlu'nun sayesinde yüzüm gülmüyor, stres oluyorum.
Kupa var. Ee, inşallah ikisinin de kazanır. Trabzonspor'un arkasındayız her zaman. Ben kendim Rizeliyim ama Trabzonspor tutuyorum.
Kupayı biz alacağız. Kupayı biz alacağız. Evet.
Lig ne olur?
Lig ne olur?
Lig maçı var.
O beraber. Beraber gibi görünüyor.
Lig maçı.
Kupayı alacağız gibi geliyor bana ama ligde bir şansımız yok. Yani kupaya biraz zorlanacağız yani. Kupaya hazırlanacağız, kupayı alacağız yani. Almamız da gerekir yani.
Ben bir Beşiktaşlı olarak Trabzonspor'a kupada başarılar dilerim. Yalnız e, şuradan e, şunu söylemek istiyorum.
Hacı Osmanoğlu derhal istifa etmesi gerekiyor. Yani ben e, ilk geldiği zaman çok ümitliydim. Yani harbiydi yani böyle ama e, görev aldıktan sonra tek Fenerbahçe'ye destek vermeye başladı. E, şunu son olarak söyleyeyim. Trabzonspor lig maçına yedek ağırlıklı çıkması lazım. Kupa maçına yani kupaya önem vermesi lazım. Yoksa e, ideal on bir ile çıkarsa Galatasaray maçına kupada şansı olmaz yani. Yani Trabzonspor'a tekrar başarılar dilerim.
E, rahmetli Fantom Cemil'in bir lafı vardı, bizi kim alabilir diye. Trabzon'u kim alabilir? Her şekilde alacağız maçı geliyor bana. E, gönlümde o var.
Kupa?
O da bizimdir, sıkıntı yok. <laughs>
İnşallah kazanırız. Galatasaray maçı çok çetin geçecek ama inşallah ligde de kupada da başarılı sonuçlar alırız. Trabzonspor şu anda bir düzelme eğiliminde. İnşallah iki maçta bizim olur. Gönlümden geçen olay o. Ama tabii ki futboldur bu, fair play içerisinde, centilmenlik içerisinde geçmesini temenni ederim. Şampiyon kim olursa olsun bizi ilgilendirmez.
Trabzon biliyorsunuz ki e, kaç seneden beri Galatasaray Trabzon'u yeniyor kaç seneden beri. Ama hakemlerle ama kendi gücüyle yeniyor tabii. Yani Galatasaray büyük bir ihtimalle bu maçta fire vermez. Öyle yorumluyorum. Geçen sene de aynı, evvelki sene de aynı. Hep Trabzon yenilmiş. Ama bir Trabzon bir Fener'le oynasın, Fener'i yener. Ne eder eder yener. Fener'i yener ama Galatasaray'a bir sempatisi mi var artık?
Kupayı kim alır?
Kupa Trabzon'dan yana ben görüyorum. Trabzon'dan yana görüyorum yani. Büyük bir ihtimalle Trabzon alır yani kupayı. Öyle tahmin ediyorum. Büyük bir ihtimalle.
Golcümüz yok. Yani takımda güzel gol atan futbolcularımız olsa çok daha güzel olacak ama zor bir maç. İnşallah alırız. Yani futbolda olmaz diye bir şey yok.